Merhaba. Bu derinlemesine incelemede senin bize sağladığın şu bilgi teknolojileri yani B T denetimi materyallerine odaklanıyoruz. Görevimiz ne? Bu e, karmaşık ama çok önemli konunun özünü damıtmak. En kritik noktaları ve senin için ne ifade ettiğini ortaya çıkarmak. Hadi başlayalım.
B T denetimi, evet, en basit haliyle şöyle diyebiliriz. Bir kurumun teknolojiyle ilgili her şeyinin, altyapısı, sistemleri, süreçleri ne kadar güvenli, ne kadar verimli ve kurallara uygun çalıştığının e, sistematik bir fotoğrafını çekmek gibi. Ama senin materyallerinde de güzelce altı çizilmiş, bu sadece bir tamam kontrol ettim, uygundur damgası değil aslında. Asıl amaç hani dijital varlıkları korumak, verinin doğruluğundan emin olmak ve tabii en önemlisi teknoloji gerçekten iş hedeflerine hizmet ediyor mu bunu anlamak.
Kesinlikle. Ve işin ilginç tarafı bu alan nasıl değişmiş değil mi? Başta daha çok böyle teknik bir kontrol gibiymiş sanki. Ama şimdi bakıyoruz daha stratejik bir role evriliyor. Yani sadece sorun bulmak değil, değer yaratmak. Kaynakların bu değer katma kısmını nasıl anlatıyor?
Şöyle, yani denetim artık sadece geçmiş hataları bulmuyor. Daha çok geleceğe bakıyor. Riskleri öngörmeye, iyileştirme alanlarını belirlemeye çalışıyor. Mesela bir uygulama denetimi düşünelim. Orada sadece güvenlik açığı değil, belki süreçteki bir verimsizlik de ortaya çıkıyor. Ee, bu bulgu neye dönüşebilir? Doğrudan maliyet tasarrufuna veya belki bir ürünün pazara daha hızlı çıkmasına. İşte stratejik katkı tam da bu.
Anlıyorum, anlıyorum. Peki bu denetim merceği nerelere bakıyor tam olarak? Kaynaklar birkaç ana alanı vurguluyor gibiydi. Bilgi güvenliği ve siber güvenlik sanırım listenin en başında değil mi? Yani yetkisiz erişimler, siber saldırılar, veri sızıntıları falan bunlara karşı bir savunma hattı.
Aynen öyle. Bu zaten günümüzün en e, sıcak konusu. Ama tek başına yetmiyor tabii. B T yönetişimi de var. O da çok kritik. Yani teknoloji kararları, yatırımlar, iş stratejisiyle uyumlu mu? Kaynaklar doğru yere gidiyor mu? Sonra e, sistem ve uygulama denetimleri var. Yani yazılımlar geliştirilirken, güncellenirken her şey doğru, güvenli, kaliteli mi yapılıyor? Ona bakılıyor. B T operasyonları da unutmamak lazım. Hani yedekleme yapılıyor mu? Bir felaket olsa sistemler geri gelir mi? Çok hayati konular bunlar. Ve tabii mevzuata uyum, işte G D P R gibi, I S O yirmi yedi bin bir gibi standartlara uygunluk meselesi. Bütün bu alanlar da aslında birbiriyle bağlantılı. Birindeki zayıflık diğerlerini de çekebilir aşağıya, domino taşı gibi.
Hı hı.
Peki bu yapıyı anladık ama işin bir de risk tarafı var ki kaynakların üzerinde epey durduğu bir konu bu. En büyük tehlikeler neler olarak görünüyor?
Siber tehditler ve veri ihlalleri evet, kesinlikle başı çekiyor. Yani potansiyel maliyeti düşününce, itibar kaybını düşününce. Yıkıcı olabilir ama sadece dışarıdan gelen tehditler değil, içeride de riskler var. Sistemlerin aniden çökmesi mesela, operasyon durur. Ya da daha sinsi bir risk, veri bütünlüğünün bozulması, yani verinin yanlış, eksik, tutarsız olması. Bu da seni yanlış kararlara götürür. Bunlar sadece teorik şeyler değil yani, materyallerde de vurgulandığı gibi her an kapıda bekleyen olasılıklar.
Peki bu risklere karşı kalkanlar ne? Kontrol mekanizmaları. Bundan bolca bahsedilmiş. Genel B T kontrolleri yani I T G C, bir de uygulama kontrolleri diye bir ayrım var. Bu ikisinin farkını biraz daha açabilir miyiz?
Kimin hangi sisteme erişeceği erişim yönetimi ya da sistemlerde yapılan değişiklikler nasıl yönetiliyor, değişiklik yönetimi gibi konular. Bunlar genel çerçeve. Uygulama kontrolleri ise daha özele iniyor, belirli bir yazılımın içindeki kontroller. Mesela bir fatura programında girilen tutarların doğruluğunu kontrol eden bir mekanizma gibi. Daha spesifik yani. Bir de bu kontrolleri amaçına göre ayırıyoruz. Önleyici kontroller var, sorunun çıkmasını engellemeye çalışan. Mesela görevler ayrılığı, S O D. Sonra tespit edici kontroller var. Sorun olduğunda fark etmeni sağlayan. Mesela logları izlemek, şüpheli bir aktivite var mı diye bakmak. Bir de düzeltici kontroller var. Sorun çıktıktan sonra onu düzelten, yama yönetimi gibi.
Bu görevler ayrılığı yani S O D prensibi sıkça vurgulanmış. Neden bu kadar kritik?
Şundan dolayı kritik, tek bir kişinin özellikle hassas bir süreçte işin başından sonuna kadar her adımını tek başına yapıp kontrol edebilmesi, bu çok büyük bir risk. Hem hata yapma olasılığı artar hem de e, kötü niyetli bir şey yapma ihtimali doğar. S O işte bunu engelliyor. Bir işlemi başlatan kişi farklı, onaylayan farklı, yürüten farklı olsun diyor. Basit ama çok etkili bir prensip gerçekten.
Anladım. Peki denetçiler bütün bunları nasıl kontrol ediyor? Kaynaklarda COBIT, I S O yirmi yedi bin bir gibi çerçevelerden bahsediliyor. Bir de risk odaklı denetim yaklaşımı var. Bu ne demek tam olarak?
Risk odaklı denetim şu demek. Denetçinin kaynakları sınırlı. Zamanı, insan gücü, hepsini her yere aynı anda yetiştiremez. O yüzden ne yapıyor? Kaynaklarını en çok risk taşıyan alanlara odaklıyor. Yani her şeyi aynı derinlikte kazmak yerine önce en zayıf halkalara, en kritik süreçlere bakıyor.
COBIT, I S O yirmi yedi bin bir gibi çerçeveler de denetçiye yol haritası sunuyor aslında. İyi uygulama standartları bunlar. Neyi kontrol edeceksin, nasıl edeceksin? COBIT daha çok B T yönetişimi ve yönetimi için genel bir çerçeve. I S O yirmi yedi bin bir ise spesifik olarak bilgi güvenliği yönetimine odaklanıyor.
Hmm.
Denetim yaparken de artık teknoloji daha fazla işin içinde. Bilgisayar destekli denetim teknikleri, B D D T diyoruz ya da İngilizcesiyle C A T S, işte bunlar devreye giriyor. Bu araçlarla denetçiler eskiden belki günler sürecek analizleri saatler içinde yapabiliyor. Milyonlarca işlem kaydı içindeki aykırı durumları, potansiyel usulsüzlükleri falan yakalayabiliyorlar. Ayrıca güvenlik açığı taramaları yapılıyor, sistemlerde bilinen zafiyetler var mı diye bakılıyor. Bir de sızma testleri var, yani penetration testing. Bu zafiyetler gerçekten istismar edilebilir mi, kötüye kullanılabilir mi? Bunu deniyorlar. Daha proaktif bir yaklaşım yani. Yani sadece kontrol var mı diye sormakla kalmıyor, bu kontrol işe yarıyor mu, atlatılabilir mi diye de bakıyorlar.
Kulağa çok kapsamlı geliyor ama materyaller bazı zorluklardan da bahsediyor sanki. Teknolojinin hızı mesela, buna yetişmek. Özellikle yapay zeka, bulut gibi alanlarda yetkin denetçi bulmak zor herhalde. Bir de B T departmanıyla denetim ekibi arasındaki koordinasyon sorunları.
Evet, evet, bunlar çok gerçekçi zorluklar. Teknoloji inanılmaz hızlı değişiyor. Denetçinin de sürekli kendini güncellemesi, öğrenmesi lazım. Uzman bulmak hem zor hem de maliyetli olabiliyor bu alanlarda. Ee, bazen de B T departmanları denetimi bir yük gibi, bir engel gibi görebiliyor. İletişim sorunları yaşanabiliyor. Kaynaklardaki çözüm önerileri genelde ne yönde? Sürekli eğitim şart, risk odaklılıktan şaşmamak lazım ve en önemlisi denetim ile B T arasında köprü kurmak, işbirliğini, güveni arttırmak. Yani denetçinin rolü artık böyle polis gibi değil de daha çok iş hedeflerine ulaşmada yardımcı bir danışman gibi olmalı. O yöne doğru bir kayış var.
Anlıyorum. O zaman şöyle bir toparlarsak, B T denetimi dediğimiz şey artık kurumların bu dijital çağda ayakta kalması, güvende olması ve teknolojiden en iyi şekilde faydalanması için e, kritik bir navigasyon aracı haline gelmiş durumda. Öyle mi?
Kesinlikle öyle. Sadece geriye dönük bir kontrol değil, aynı zamanda ileriye dönük stratejik bir rehberlik işlevi görüyor. Bir pusula gibi.
Peki, tüm bunlar ışığında sana üzerinde düşünebileceğim bir soru bırakalım o zaman. Kaynaklarında da değinilen yapay zeka gibi teknolojiler denetim süreçlerine giderek daha fazla girdikçe, bizim o bildiğimiz geleneksel kontrol ettim, doğruladım mekanizmalarının ötesinde, bu giderek otonomlaşan, kendi kendine karar veren sistemlere duyduğumuz güven kavramının kendisi sence nasıl bir dönüşüm geçirecek? Yani gelecekte güven tam olarak ne anlama gelecek bu bağlamda?